Dünya. Bildiğimiz kadarıyla evrendeki tek yaşam burada. Neden? Gezegenimizi bu kadar özel yapan nedir? Cevaplar dünyanın geçmişinin derinliklerinde saklı. Cevapları bulmak için zamanda geriye doğru yolculuk yapmalıyız. Dünyadaki ilk insanların yürüyüşlerini görmek için, kıtaları bir çarpışma rotasında sürmek için, öldürücü dinozorlarla yüzleşmek için, garip yaşam formlarıyla dolu okyanuslara dalmak için, küresel buz devirlerinin keskin soğuğunu hissetmek için ve kozmik füze saldırılarının öfkesini yaşamak için. Bütün bunlar için zamanda dünyanın doğumuna kadar geriye gitmeliyiz. O zaman gezegenimizin inanılmaz hikayesi anlam kazanır. Ve neden bütün her şeyin, hepimizin burada olduğu keşfedilir. Yolculuğumuz neredeyse 5 milyar yıl önce başlıyor. Ama bu doğru olamaz. Mavi gezegenimizden hiç işaret yok. Yeni doğmuş bir yıldız, güneşimiz, bütün bu toz bulutuyla çevrili. Çok erken geldik. Dünya bile oluşmadan önce. Zamanı hızlandırırsak yer çekiminin tozları küçük kayalara dönüştürdüğünü görürüz. Bir gezegen kadar karmaşık bir şeyin sadece toz ve kayadan oluşması inanılmaz gözüküyor. Milyonlarca yıl boyunca yer çekimi bu kayaları birleştiriyor. Güneşi çevreleyen yüzlerce gezegenden biri olan dünyayı oluşturmak için.
Ama 4,5 milyar yıl kadar önce gezegenimiz bir evden çok cehenneme benziyor. Sıcaklık 1200 dereceden fazla. Hava yok. Sadece karbondioksit, nitrojen ve su buharı. O kadar sıcak ve zehirli ki biraz daha yaklaşırsak saniyeler içinde yanarız ve boğuluruz. Yeni doğan gezegen kaynayan bir sıvı kaya topu. Neredeyse hiç katı yüzey yok. Sadece sonsuz bir lav okyanusu. Theia isimli genç bir gezegen tam bize doğru geliyor. Mars'ın boyutunda ve neredeyse saniyede 15 kilometre hızla hareket ediyor. Bir kurşundan 20 kat daha hızlı. Davetsiz misafirin yerçekimi dünyanın yüzeyini bozuyor. Basınç dalgası gezegenin etrafında yarışıyor. Sanki iki genç gezegende sıvıya dönüşüyor. Trilyonlarca ton kalıntı uzaya saçılıyor.
Ama binlerce yıllık yer çekimi sihrini yapıyor ve enkazı dünyayı çevreleyen kırmızı, sıcak toz ve kaya halkasına dönüştürüyor. Ve şimdi bu halkadan genişliği 3000 kilometrenin üstünde bir top oluşuyor. Ayımızın oluşumunu izliyoruz. Bildiğimiz aydan çok daha yakın. 400 bin kilometre değil, 22 bin kilometre uzaklıkta. Soğumaya başlayan dünyanın üzerine güneş doğuyor. Doğduktan sadece 3 saat sonra batıyor. Dünya o kadar hızlı dönüyor ki tam bir gün 6 saat sürüyor. Bu onun etkisi. Günler hızlı geçebilir ama dünya yavaş değişiyor. Gezegenimizin oluşumunu anlamak için milyonlarca yılı hızlı geçmeliyiz. Bir meteor yağmuru. 4 milyar yıl kadar önce de ve güneş sisteminin oluşumundan kalan kalıntıların saldırısı altındayız. Meteorların içindeki garip kristallere bakın. Aynı patates kızartmasının üzerine döktüğünüz tuz zerreleri gibi gözüküyorlar. Ve bunların içinde minik su damlacıkları var.
Belli ki bu ölümcül füzeler dünyadaki yaşamın en önemli bileşenlerini içerebilir. Her bir göktaşında çok az miktarda su var. Ama dünyayı 20 milyon yıldan fazla bombaladıkları için su birikintileri oluşuyor. Katı yüzeyde su birikiyor. Dünyanın çekirdeği eriyik halde kalıyor. Ama yüzeyi kabuk oluşturacak kadar 70 veya 80 derece soğuyor. Gelecekte bir içecek içtiğimizde bu suyu yutabiliriz. Her yudum, her gölet, okyanustaki her damla milyarlarca yıl yaşında. Bize ulaşmak için bir meteorun içinde milyonlarca kilometre yolculuk yapmış olabilirler. Dünya daha tanıdık gözüküyor ama hala çok tehlikeli bir yer. Bu rüzgar büyük ihtimalle bugünkü en yıkıcı kasırgadan daha hızlı. Çok büyük bir fırtına. Gezegenin hızlı dönüşüyle o da hızlanıyor. Ay dünyaya o kadar yakın ki yerçekimi çok kuvvetli. Gezegenin yüzeyinde dev gelgitler oluşturuyor. Ama zamanla ay uzaklaşıyor, dalgalar duruluyor ve gezegen daha yavaş dönüyor. Gezegenin doğumundan 700 milyon yıl kadar sonra hayat veren su yüzeyi kaplıyor. Ama sadece su değil. Aşağıda başka bir şey de var. Küçük adalar. Birdenbire ortaya çıkmış gibiler.
Sonra eriyik haldeki kaya dünyanın kabuğunu delip patlıyor ve okyanusun üzerine yükseliyor. Zamanla lav soğuyor ve bir volkanik ada oluşturuyor. İşte bu adalar böyle oluştu. Gelecekte birleşecekler ve ilk kıtaları oluşturacaklar. Bebek dünyanın suyu ve karası var. Bizim ev dediğimiz gezegene benzemeye başladı.